Kooperatif kurduk, iki sene pandemi gitti. Daha sonra geçen sene asrın felaketi depremi yaşadık. İnşallah bu sene üretime tam anlamıyla geçip işlerimizi devam ettireceğiz. Talep Osmaniye'nin içine daha fazla olduğu için elimize e, nasıl diyeyim daha fazla burası takviye olunca Elbistan'a ve İskenderun'da çalışmaya başladık. İlerideki projelerimiz bizim istediğimiz aslında sanayisi e, baca diye bir şey vardı ya, öyle bir şey yok. Sera alanları çoğaltmak, ileride köyümüzün adını bir e, gülle bir araya gelmesini, çiçekçilikle bir araya gelmesini istiyoruz. E, çalışmalarımız bu yönde. Hani ne kadar dağıtırsak o kadar kadın istihdam sağlayabiliriz diye düşünüyoruz.
Hmm.
yedi bin fidan, fidan dikili.
Ama burada daha güzel oldu. Bir sürü insanları tanıdık. Ne bileyim, daha böyle farklı oldu her şey. Güzel bir şey bayanlarla da çalışmak.
Yo.
Biz alış
Tamamdır.